Dur dur ne anlatacağım. Tam takım gitmişim abi, tamam mı? Tam sahilden yürüyorum.
E abi?
Baktım orada bir serpmeci var. Dayı dedim, bana oradan bir dal kefalin var mı canlı dedim.
Sekabın ora mı abi?
Canlıyı verdi baba bana. Yanımdaki takım var dedim, bir tane önce bir canlıyı bırakayım, ondan sonra at çeke devam baba.
E abi?
Sırtından geçirdim iğneyi. Saldım baba. Araya böyle sıkıştırdım kamışı falan da. O arada at çek at çek at çek at çek. Sana bir şey diyeceğim. Şu hani olimpiyatları seyrediyorsun ya. Olimpiyatlardakinin benzeri diyorum sana. Yanından mızrak gibi bir kamışla olta geçti. Lan dedim herhalde arkadaki çocuk atarken elinden fırlattı dedim ya.
Ya ne diyorsun be abi?
Böyle gitmez abi. Zıp.
Ya ne diyorsun be abi?
Lan bir döndüm. Lan bu giden kamışla makina benim.
Abi böyle bir şey olur mu ya?
Döndüm, benim olta yok. Baba nasıl ne vurduysa artık. Benim makina kamış gitti abi.
Ya dehşet bir şey ya. İnanırım ben abi.
Dur dur bir de ne anlatacağım.
Abi bir dalda bir hikaye anlataydık be.
Böyle sahildeyiz. Herifin biri bana oradan bağırıyor. Gel.